Osmanlı tarihinin karanlık ufkunda bir yıldız gibi parlayan, devletin kaderini değiştiren, sertliğiyle olduğu kadar zekasıyla da döneminin dengelerini alt üst eden bir hükümdarın hikayesine hoş geldiniz. Bu videoda anlatacağımız kişi, bir tahtın gölgesinde büyüyüp imparatorluğun en fırtınalı döneminde ipleri eline alan, tek hamlesiyle koca coğrafyaların yönünü değiştiren Yavuz Sultan Selim. Onu anlamak için önce yaşadığı çağı anlamak gerekir. Çünkü o çağ Osmanlı'nın bir yandan iç isyanlarla çalkalandığı, diğer yandan doğuda yükselen Safevi tehlikesinin devletin damarlarını kesmeye başladığı, batıda Avrupa'nın yeni bir güç toplamaya çalıştığı, her bölgenin kaynadığı bir dönemdi. Ve Selim daha bir şehzadeyken tüm bu tehlikeleri diğerlerinden çok daha önce fark etti. Rivayetler, onun çocukluğunda bile gözlerinin sert bakışlarla dolu olduğunu, yaşından büyük bir ağırlık taşıdığını söyler. Sessizdi ama her detayı izleyen, her konuşmayı dinleyen, her olayı hafızasına işleyen bir sessizlik. Hocaları onun öğrenme iştahından bahsederken aynı zamanda öfkesinin de ne kadar büyük olduğunu söylerdi. Çünkü Selim, zayıflığa tahammülü olmayan bir karaktere sahipti. Osmanlı'nın geleceğinin tehdit altında olduğunu hissettikçe içinde büyüyen şey sadece korku değil, büyük bir kararlılıktı. Ona göre devlet bir yol ayrımındaydı. Ya güçlü bir el gelip düzeni sağlayacaktı ya da Osmanlı büyük bir parçalanmaya doğru sürüklenecekti. İşte bu nedenle Selim gençliğini bir şehzadenin rahatlığıyla geçirmedi. Aksine savaş sanatını, taktikleri, ileri sefer tekniklerini, diplomasi oyunlarını öğrenerek geçirdi. Onun hayalindeki Osmanlı, iç çekişmelerle zayıflayan değil, doğudan batıya tek sesle ilerleyen bir imparatorluktu. Fakat bu hayali gerçekleştirmek için önce kendi yolundaki engelleri aşması gerekiyordu. Ve bu engeller sadece dış düşmanlar değildi. Kendi ailesi, diğer şehzadeler, devletin içindeki bazı güçlü gruplar bile Selim'in yükselmesinden rahatsızdı. Taht mücadelesi onun için sadece bir aile meselesi değil, koskoca bir devletin geleceğiyle ilgili bir davaydı. Bu yüzden Selim kendisini her an savaşa hazır, her an mücadeleye hazır, her an tehlikenin içinde hissederek yetiştirdi. Ve bir gün geldi, yıllarca zihninde kurduğu planı hayata geçirmesi için ona bir fırsat sunuldu. Safevi tehdidi büyüyor, Anadolu'daki ayaklanmalar artıyor, Osmanlı'nın doğu sınırı tehlikeye giriyordu. Selim işte tam bu anda sahneye çıkmak istedi. Çünkü ona göre kimse bu tehlikeyi onun kadar ciddiye almıyor. Kimse devletin geleceği için onun kadar kararlı davranmıyordu. İşte bu hikaye bir şehzadenin sert bir gölgeler dünyasından çıkıp hem doğuyu hem batıyı alt üst edecek bir hükümdara dönüşmesini anlatan hikayedir. Yavuz Sultan Selim'in nasıl bir fırtına gibi yükseldiğini, nasıl bir kararlılıkla tahta yürüdüğünü, nasıl zorluklarla boğuştuğunu, nasıl büyük bir imparatorluğun yönünü değiştirdiğini adım adım izleyeceksiniz. Bu sadece bir hükümdarın hikayesi değil, bir çağın kırılma noktasının, bir devletin kader anının ve bir adamın tarihe bıraktığı dev gölgenin hikayesidir. Yavuz Sultan Selim'in yükseliş yolculuğu sıradan bir şehzadenin taht için mücadele ettiği bir hikaye değildi. Bu yolculuk Osmanlı'nın kaderini belirleyecek çok daha büyük bir meselenin tam kalbindeydi. Çünkü Selim'e göre imparatorluk artık eski gücünde değildi. İçerideki ayaklanmalar büyüyor. Seyfiler Anadolu'da giderek daha fazla nüfus nüfus kazanıyor. Doğu sınırları zayıflıyor. Devletin damarları yavaş yavaş tıkanıyordu. Ve en tehlikelisi, bu gidişatı durdurabilecek bir irade görünmüyordu. Selim'in gözünde devletin başındaki isim olan babası ikinci Bayezid bile bu tehlikeyi yeterince ciddiye almıyor, almıyordu. Bayezid daha yumuşak tabiatlı, daha temkinli bir padişahtı. Savaş yerine diplomasiye, sert kararlar yerine yumuşak çözümlere yöneliyordu. Bu durum Selim'in içinde biriken öfkeyi daha da büyüttü. Devlet elden gidiyor, biz hala bekliyoruz diye düşünüyordu. Ona göre artık zaman, yumuşak kararlar değil, sert, kesin, geri dönüşü olmayan kararlar alma zamanıydı. İşte bu yüzden Selim'in tahta yürüyüşü sadece bir istek değil, tarihsel bir zorunluluktu. Selim önce sancaklara gönderildi. Trabzon'daki görev yılları onun gerçek anlamda olgunlaştığı dönemdi. Karadeniz'in sert havası, savaşların yıpratıcı yüzü ve bölgedeki çalkantılar Selim'in doğu politikasını şekillendiren en kritik deneyim oldu. Safevi Devleti'nin lideri Şah İsmail, Anadolu'da propaganda faaliyetleri yürütüyor. Osmanlı topraklarında isyanları destekliyor. Türkmen aşiretleri birer birer Safevilere bağlılık yemin etmeye başlıyordu. Selim bu manzarayı gördüğünde eğer bu adam durdurulmazsa Osmanlı'yı içeride içeriden çürütür diye düşündü. O, devletin doğu politikasının tökezlediğini çok erken fark etmişti. Trabzon'da geçirdiği yıllar boyunca Safevi ajanlarıyla mücadele etti. Sınırdaki hareketlenmeleri raporladı, tehlikenin büyüdüğünü sürekli merkeze bildirdi. Fakat İstanbul'dan gelen cevap neredeyse hep aynıydı. Aman büyük bir sorun yok, durumu abartmayalım. Selim işte bu kayıtsızlık yüzünden kendi kaderinin yön değiştireceğini anlamaya başladı. Bu sırada Osmanlı'nın içinde de büyük bir taht yarışı vardı. Bayezid'in tahttan çekilme zamanı yaklaşıyordu. Ama hangi şehzadenin geçeceği belli değildi. Kardeşler arasında rekabet büyüyor. Sarayda farklı gruplar, farklı şehzadeleri destekliyordu. Selim için bu rekabet sadece bir aile içi mesele değildi. Eğer taht Safevi tehdidini hafife alan birinin eline geçerse Osmanlı'nın geleceği ölümcül bir noktaya sürüklenecekti. Bu yüzden Selim'in gözünde tek bir seçenek vardı. Ben geçmeliyim. Çünkü ben geçmezsem bu devlet parçalanacak. Bu kararlılık onu geri dönüşü olmayan bir yola soktu ve nihayet tarihin kırılma anı geldi. Selim, babası ikinci Bayezid'e meydan okuyarak İstanbul'a yürümeye karar verdi. Bu hiçbir şehzadenin kolay kolay cesaret edemeyeceği bir adımdı. Çünkü Osmanlı geleneğine göre padişaha isyan etmek büyük bir riskti. Ya devletine hükmedersin ya da bir gecede yok olursun. Ama Selim artık beklemenin kaybettirdiğini biliyordu. Yollara düştüğünde ordusu fazla büyük değildi. Ama kararlılığı, hırsı ve devletin içinde gizliden gizliye onu destekleyen grupların varlığı bu yürüyüşü bir anda büyük bir güç haline getirdi.
Selim'in sert mizacı, ateşli kararlılığı ve benim yolum devletin yoludur inancı birçok askerin zihninde yankı buldu. İstanbul'a yaklaştıkça Selim'in tarafına geçen askerler çoğaldı. Saraydaki dengeler hızla değişti. Hatta bazı paşalar bile Selim'in haklı olduğunu düşünmeye başladı. Gerginlik öyle bir noktaya geldi ki artık ya Bayezid tahttan çekilecekti ya da Osmanlı iç savaşın eşiğine gelecekti. Ve tarihte çok az görülen bir olay yaşandı. İkinci Bayezid oğlunun kararlılığını görünce daha fazla direnmenin devlete zarar vereceğini kabul etti ve zorunlu bir emeklilik gibi tahttan çekilmeyi kabul etti. Böylece Selim'in önünde Osmanlı tahtı artık açıktı. Fakat bu hikayenin sonu değil. Aksine Selim'in fırtına gibi eseceği, üç kıtanın dengesini alt üst edeceği gerçek maceranın başlangıcıydı. Çünkü o artık yalnızca bir şehzade değil, kısa sürede Doğu'nun ve Batı'nın kaderini değiştirecek bir padişahtı. Selim artık resmi olarak Osmanlı padişahı olmuştu. Ama gerçek mücadele şimdi başlıyordu. Tahtı almak kolaydı. Fakat imparatorluğu yönetmek, Doğu'da ve Batı'da yükselen tehditleri dengelemek, saray içindeki dengeleri kontrol altında tutmak çok daha zordu. Selim'in karşısında sadece dış düşmanlar değil, içte de karmaşık bir yapı vardı. Vezirler, yeniçeriler, eski paşalar ve hatta kendi kardeşleri onun otoritesini sorguluyordu. Her adımı dikkatle batını atmalı. Hem halkı, hem orduyu, hem de sarayı yönetmeliydi. İlk iş olarak doğudaki Safevi tehdidine karşı sert önlemler aldı. Anadolu'daki isyanları bastırmakla kalmadı. Sınır bölgelerinde yeni düzenlemeler yaparak devletin gücünü tekrar tesis etti. Mercidabık ve Ridaniye seferlerini planlamadan önce sadece askeri gücünü değil, psikolojik üstünlüğünü de stratejisine kattı. Selim, düşmanlarının sadece savaş alanında değil, kafalarında da yenilmesini istiyordu. Bu yüzden her hareketi, her emir bir mesaj taşıyordu. Bu devlet artık benim kontrolüm altında ve kimse devleti tehdit edemez. Aynı zamanda içerideki muhalefeti de kontrol etmek için zekice taktikler uyguladı. Kardeşlerini ve rakiplerini köşeye sıkıştırırken sadıklarını da güçlendirdi ve onları kritik noktalara yerleştirdi. Selim'in liderliği sadece sertlik üzerine kurulmuş değildi. Zeka ve strateji bir araya gelmişti. Devletin her bir taşını dikkatle yerleştiriyor. Osmanlı'yı hem içeriden hem dışarıdan gelebilecek tüm tehditlere karşı hazırlıyordu. Aynı zamanda halkın gözünde de güçlü bir figür olarak yükseliyordu. Sert kararları, adalet anlayışı ve kararlılığı halkın ona güvenmesini sağlıyordu. Bu süreçte aldığı kararlar kısa vadede riskli görünüyordu. Ancak Selim her adımında uzun vadede imparatorluğu nasıl zirveye taşıyacağını düşünüyordu. Tahta çıkışının hemen ardından uyguladığı politikalar, askeri stratejiler ve diplomatik hamleler Osmanlı'nın hem doğuda hem batıda gücünü pekiştirdi. Selim bir yandan savaş hazırlıkları yaparken bir yandan da devletin iç düzenini sağlamlaştırıyordu. O sadece bir padişah değil, aynı zamanda strateji dehası, kararlılığıyla tarihe yön veren bir liderdi. Ve işte bu noktada Yavuz Sultan Selim'in tarihe damga vuracak en büyük adımlarından biri ortaya çıktı. Bir bakış açısıyla bu kararlar sadece onun değil, tüm Osmanlı'nın kaderini değiştirecek, üç kıtayı etkileyen bir fırtınanın başlangıcı olacaktı. Her hareketi planlı, her kararı hesaplıydı. Çünkü Selim bir şehzade olarak değil, bir imparator olarak dünyaya bakıyordu ve Osmanlı'nın gücünü zirveye taşımak onun kişisel hedefinden çok devletin zorunluluğuydu. Selim'in imparatorlukta uyguladığı sert ve kararlı politikalar Osmanlı'yı kısa sürede güçlü ve tek sesli bir devlet haline getirdi. Mercidabık ve Ridaniye zaferleriyle doğuda Safevi tehdidini ezdi. Batıda Mısır seferiyle imparatorluğun sınırlarını üç kıtaya taşıdı. Bu zaferler sadece savaş meydanında kazanılmadı. Zeka, planlama ve psikolojik üstünlük sayesinde düşmanlarını ve kendi ordusunu doğru yönlendirmesiyle elde edildi. Selim'in sert mizacı ve bitmek bilmeyen kararlılığı Osmanlı'yı içten ve dıştan gelebilecek her tehdide karşı hazırlıklı hale getirdi. Onun adalet anlayışı halkın gözünde hem korku hem saygı uyandırdı. Çünkü Selim devletin düzenini bozacak herhangi bir hareketi affetmeyeceğini herkese gösteriyordu. Aynı zamanda imparatorluğun idari yapısını güçlendirdi. Yerel yönetimleri yeniden düzenledi. Vergi sistemini dengeledi ve saraydaki çekişmeleri kontrol altına aldı. Kendi ailesiyle olan mücadelesini kazanırken Osmanlı'nın bir sonraki yüzyıla güvenle taşınmasını sağladı. Selim'in kısa ama fırtınalı hükümdarlığı Osmanlı tarihinde bir dönüm noktası oldu. Onun attığı her adım imparatorluğun geleceğini şekillendirdi ve günümüze kadar uzanan bir miras bıraktı. Yavuz Sultan Selim sadece sertliğiyle değil, stratejisi, zekası ve kararlılığıyla tarihe geçti. Bir imparator olarak gölgesi üç kıtaya yayıldı ve Osmanlı'yı dünyanın en güçlü devletlerinden biri haline getirdi. Onun hikayesi sadece bir padişahın hayatı değil, bir devletin kaderinin, bir imparatorluğun yükselişinin ve bir adamın tarihe bıraktığı dev gölgenin hikayesidir. Ve işte bu yüzden Yavuz Sultan Selim, Osmanlı tarihinin en etkileyici, en kararlı ve en tartışmasız liderlerinden biri olarak anılmaya devam ediyor. Çünkü onun attığı her adım devletin geleceğini belirledi ve bugün bile bu kararlar tarihin akışını değiştiren en önemli örneklerden biri olarak hatırlanıyor. Selim'in hayatı, kararlılığı ve vizyonu bize sadece bir hükümdarın değil, bir liderin, bir stratejistin ve bir imparatorun nasıl tarihe yön verdiğini gösteriyor. İşte bu yüzden Yavuz Sultan Selim'in hikayesi sadece geçmişin bir anlatısı değil, bugün bile ders alınması gereken bir güç ve kararlılık örneğidir.